İstanbul'da bir kişi aralarında husumet bulunan kayınvalidesinin yaşadığı binayı bastı. Eşinin ailesinin kapıyı açmaması üzerine çılgına dönen adam üst kattaki komşuyu silahla rehin aldı. Silahla etrafı tehdit eden adam özel harekat polisleri tarafından uzaktan vurularak etkisiz hale getirildi. Ağır yaralanan saldırgan hastaneye kaldırılırken saldırganın etkisiz hale getirildiği o anlar İhlas Haber Ajansı kamerasına yansıdı. Alınan ilk bilgilere göre Tugay Adak aralarında husumet bulunan eşinin ailesiyle görüşmek üzere başka şehirden İstanbul'a geldi. Ardından kayınvalidesinin Şişli'deki evine giden Tugay Adak kapıyı çaldı. Defalarca kez çalmasına rağmen kapının açılmaması üzerine deliye dönen Adak ardından üst kattaki komşunun kapısına gitti. Kapıyı çalan Adak silahla kayınvalidesinin üçüncü katta bulunan komşusunu rehin aldı. Silahla etrafa tehditler savuran adamı görenler polis ekiplerine ihbarda bulundu. Polis ekipleri bir yandan güvenlik önlemi alırken diğer yandan da saldırganı silahını bırakıp teslim olması için ikna etmeye çalıştı. İkna çabaları da sonuç vermeyince devreye özel harekat polisleri girdi. Operasyon için düğmeye basıldı. Özel harekat polisleri saldırganı uzaktan vurarak etkisiz hale getirdi.
Abicim git geri. Sıktı işte, çekiyorum, dur, vuramadı.
Ağır yaralanan saldırgan, sağlık ekiplerinin olay yerindeki ilk müdahalesinin ardından ambulansla hastaneye kaldırıldı.